Merhabalar, bugün size diş çekimli ortodontik tedavi hakkında çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çapraşıklık pek çok hastamızın diş teli takmak istemesinin en önemli sebebidir. Çapraşıklık miktarı fazla olduğu zaman bazı durumlarda diş çekmek zorunda kalabiliyoruz. Diş çekimine karar vermek için pek çok kriteri değerlendiriyoruz. Dudak kalınlığı, kemik kalınlığı, çapraşıklığın miktarı gibi faktörlere bakıyoruz. Elimde bir model var. Bu modelin üzerinde braketler ve diş teli yerleştirilmiş. Örneğin burada köpek dişi çok yukarıda ve hani bu köpek dişini sığdırabilmek için bir diş eksiltilmiş. Köpeğin arkasındaki küçük azı dişi çekilmiş ve köpek dişine kuvvet uygulanarak onun bu boşluğa indirilmesi sağlanacak. Ortodontik tedavilerde diş çekmek zorunda kaldığımız vakalarda tel tedavisi sonrasında herhangi bir boşluk kalmamaktadır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.